Zeytin üretiminde önemli bir yere sahip olan Manisa'da, gerek hava sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi, gerekse yağmurların gelmeyişi, zeytin üreticisini endişelendirdi. Hasadına sayılı günler kala ağaçtaki zeytinler, susuzluk nedeniyle buruşmaya başladı. Özellikle sofralık zeytin üretiminin önemli merkezleri arasında yer alan Saruhanlı'da, zeytinlerdeki buruşmalar devam ederse, sofralık zeytinler yağlık olarak ayrılmaya başlanacak. Yaklaşık 130 bin dekar arazide zeytin tarımı yapılan Saruhanlı ilçesinde, ağaçlardaki zeytinler yerlere dökülmeye başladı. Sulama imkanlarının kısıtlı olması nedeniyle, her geçen gün artan buruşmaların, bu yıl rekoltede önemli bir kayıp yaşatacağı tahmin ediliyor.
Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kuraklığın etkilerini bütün meyvelerde gördük. Bir buğdaydan başlayarak, ilk ürün buğdaydan başlayarak üzümde, şu anda da zeytinde görüyoruz. Üzüm ürün kaybı bu küresel ısınmaya göre çok çok fazla. İlçemizde hemen hemen 130 bin dekara yakın zeytin arazisi bulunmakta. Ve bunların çoğu kırsalda. Kırsalda olduğu için de yağmur da olmadı bu sene. Devletimizden de bu sondaj kuyularına ilgili bir yasak geldi. Çiftçimiz ürünü sulayamadı. Sulayamayınca bir endüstri ürünü olan zeytinde de çok büyük ürün kaybı yaşandı. Geçmiş yıllara bakaraktan bu yıl ürünün %50 noksan olduğunu görmekteyiz. Bu da çok büyük bir kayıptır. Bu ülke ekonomisine de çok büyük bir kayıptır. Buruştu. Zeytin yani en azından biraz daha iyi olsa yukarıdan, yani yağmurdan su almak zorunda. Şimdi o da bir bitki, o da bir canlı. Yani o da sulanmazsa ne olacak? Bir ürününe suyu göndermediği zaman zeytin tanesi buruşacak. Bu da ürün kaybına neden olacak. Yani şu anda hatta ve hatta çok da yerlere dökülme başladı. Kurumadan şey olarak. Bu da çok tehlikeli bir durum yaratıyor. Şu anda zeytin hasatı yapan arkadaşlarla görüştüğümüzde ürünün çok çok eksik olduğunu duymaktayız. Bu da bizi endişeye sürüklüyor.